Yar beni ağlatır, merhameti yok. Öldüren bir zehir, hiç adalet yok. Ben nasıl sevdim, ah nasıl yandım. Kahroldum derdimden, haberin yok. Anladım yokluğun en acı gerçek. Islanır gözlerim, zor muydu sevmek? Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna değer miydin? Görmedim sen gibi bir hain aslı. Aldatan, kandıran, hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben öldüm, fayda etmez. Ah benim insafsız yarim, ne gözümde bir damla yaş bıraktın, ne de dizlerimde sana gelecek derman. Hayallerimi sığdıramadım bu şehirden. Bir de bakmaya doyamadığım gözlerinden. Hiçbir hesap sormadan gidiyorum. Bu şehri sana, seni de ben olmayan yarınlara bırakıyorum. Ve artık gidiyorum. Elveda yarim, yüreğinden öpüyorum. Hasretim sendin, özlemim sendin. Ben sevdim, sen buna değer miydin? Yar beni ağlatır, merhameti yok. Öldüren bir zehir, hiç adalet yok. Ben nasıl sevdim, ah nasıl yandım. Kahroldum derdinden, haberin yok. Görmedim sen gibi bir hain asla. Ağlatan, kandıran hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez.